Bu İsra ve Miraç'la alakalı bazı mesajlar zihnimizde otursun diye İsra nedir, Miraç nedir diye bir 5 cümle vermek istiyorum size. İsra gece yürümenin, Miraç göğe yükselmenin adıdır. İnşallah üzerlerinde siz duracaksınız biraz ki durulması gereken aslında mesajlar bunlar. İsra gecelerin imarının, Miraç semanın ikramının adıdır. İsra beşeri gayretlerin, Miraç ilahi hediyelerin adıdır. İsra dünyadaki mescitlerin kıymetini, Miraç semadaki mekanların değerini öğrenmenin adıdır. İsra ilmel yakine ermenin, Miraç aynel yakine ve hakkal yakine ermenin adıdır. Bu sonuncusunu bir daha tekrar etmek istiyorum. İsra ilmel yakine ermenin, Miraç aynel yakine ve hakkel yakine ermenin adıdır. Biliyorsunuz 3 mertebedir bu. İlmel yakin, ilimle, bilgiyle bazı şeylerden haberdar olmak ve bilmek. Aynel yakin, gözle görerek haberdar olmak ve şahit olmak. Hakkel yakin ise bu ikisinin toplamıyla beraber bir şeyi en ince detayına kadar bilmek, işin içine nüfuz etmek, vakıf olmak demektir. Şimdi şöyle bir benzetme yapalım ki mesele anlaşılsın. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz cennetten ve cehennemden bahisler açıyordu bize nübüvvetin ön 10 yıllık o süreci içerisinde. Ayetlerde bahsediyordu, aleyhissalatü vesselam Efendimiz anlatıyordu. O ana kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin belki rüyasında, belki başka bir alemde, çünkü onun haber alma kaynakları bizim anlayamayacağımız kadar çeşitli ve farklı bir düzeyde, Allah'ın peygamberi neticede o, cennetten cehennemden bahsedince ilmel yakin bir mertebenin üzerinden bahsediyordu. Ama ne zaman ki Miraç'ta şahit olduğu cennete, cehenneme ve oradaki birçok ayete artık aynel yakin ve hakkel yakin olarak da bahsetti. Dolayısıyla Miraç Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasında böyle de önemli bir durumu ve konumu ihtiva eder. İnşallah bunların üzerinde biraz durmak gerekir. Sizler duracaksınız. Ben şimdi kardeşlerime şöyle bir şey söylüyorum. Gelin, zaten evdeyiz, zamanlarımız da bol, zamanlarımızı inşallah Cenab-ı Hak hakkıyla ihya edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Şu gece, yarın, artık ne zaman fırsatını bulursak İsra suresinin ilk 8 ayetini, Necim suresinin ilk 18 ayetini biraz okuyalım.
Sadece İsra'nın ilk ayetini vermedim özellikle böyle, çünkü oradaki o ilk 8 ayette aslında İsra var. Yani o gece yolculuğu var. Gece yolculuğun neşet ettiği alan olan Mescid-i Aksa ve Mescid-i Aksa'nın tarihi, İsrailoğullarının orada geçirdiği süreç ve geleceğe ait Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bazen hadislerde bize beyan ettiği o hakikatlerin Kur'ani dayanakları ve delilleri var. Dolayısıyla bunların üzerinde biraz durmamız gerekiyor bizim. Ama Necm suresinin ilk 18 ayetinde de Miraç var. En ince ayrıntılarına kadar var. Dolayısıyla burada biz özellikle bu iki tane surenin ayetleri çerçevesinde meseleyi anladığımız zaman neden Miraç Allah